Kızlar çok mutsuz sultanım. Her fırsatta yolumu kesiyorlar.
Ne istiyorlar?
Hürrem diğer hatunları etrafında tutmak için her şeyi yapıyor. Paraydı, kıyafetti. Kızlar da bizimkilerin gözüne sokuyor. Nispet yapıyorlar. Bunlar da deliriyor tabii. Biz de isteriz. Mahidevran Sultanımız bizi neden görmez diyorlar.
Nankörler.
Sultanım, ben esas bu rüzgar terse dönerse diye korkuyorum.
Telaş etme. Ben hallederim. Derhal müdahale etmek lazım validem. Aksi halde bütün cariyeler Hürrem'in tarafına geçecek. Ben elimden geldiğince hoş tutmaya çalışacağım onları.
Hayır, sakın. Öyle parayla, kıyafetle, hediyelerle olmaz bu işler. Hem bunun sonu yok. Sen bir verirsin, Hürrem iki misline çıkar.
Öyleyse ne yapacağız validem? Hepsi mutsuz.
Bırak mutsuz olsunlar ki istediğimizi yaptırabilelim.
Peki daha ne kadar bekleyeceğiz validem? Hürrem'in haremin sahibi gibi dolaşmasına katlanamıyorum. Sizi bile ezip geçecek neredeyse.
Benim için de kolay mı sanıyorsun? Hürrem'in aldığı her nefes hakarettir bana. Ama bekleyeceğiz. Zira Hürrem bir gün değil, her gün ölecek. Ölüm korkusuyla yaşayacak.
Hayırdır Mahidevran? Nereden icap etti bu davet, neyi kutluyoruz?
Hususi bir sebebi yok sultanım. Epey vakittir bir araya gelememiştik. Sohbet ederiz diye düşündüm.
Ne hoş.
Bilhassa haber vermedim. Malum kendileri buradayken rahat hareket edemiyoruz.
Validemiz duymasın, pek bozulur.
Hayret. Ondan habersiz su bile içemezsin sen.
Aybike.
<clears throat> Bağışlayın sultanım. Ben bir an...
Mahidevran rahatla biraz. Biz eğleniyoruz şurada.
Esas sen rahatla. Asabın iyice bozulmuş senin. Malum aylardır kapattın kendini. Dairenden bile çıkmıyorsun.
Neden acaba?
Hastasın çünkü. Ruhun hasta.
<clears throat> Mahidevran, Hürrem, rica ediyorum bu mevzuları kapatalım.
Mustafa'nın Manisa Sarayı'ndaki gül bahçesine düşmesini hatırlıyor musun? Nasıl günlerce gül dikenlerini ayıklamıştık orasından burasından.
<laughs> Mustafa gelince yine Manisa'ya gidersiniz. Eski günleri yad edersiniz. <laughs>
Hünkârımızın da bir zamanlar Manisa'da olduğunu unutma Hürrem. Şehzade olarak oradan tahta çıkmıştır. Manisa en mühim sancaktır.
Hünkârımız bu lafları duymasın. Tahtında gözünüz olduğunu düşünür sonra.
Çalışıyor sultan. Lakin merak etmeyin. Ben cariyelerin icabına bakarım.
Güzel. Validemizle konuştum. Daha fazla beklemenize gerek yok artık. Bu gece harekete geçin.
Nasıl isterseniz sultan.
Gülşah, hatunu sen seç. Bilhassa herkesin sevdiği biri olsun.
Anladım sultanım.
Sultanım, Şehzademiz Mustafa'yı merak etmiştim. Epeydir haber alamadık. Hali nicedir? Sıhhat yerinde midir?